GPM Motovlog'dan herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Keyfiniz yerindedir umarım. Sağlığınız, sıhhatiniz, neşeniz yerindedir umarım. Beni soracak olursanız her zamanki gibi süpersonik gazlamaya devam ediyorum dostlar. Şu son zamanlarda çok fazla, bu arada çok sağlam böyle bir rampa çıkıyoruz. Bir yere gideceğim. İnşallah kapanmamıştır. Size süpersonik bir manzara göstereceğim orada. Neyse. Şu aralar çok sık motor kazası görüyorum. Motor kazası videoları görüyorum. Bunların başlıca sebeplerinden bir tanesi fren muhabbeti. Yanlış fren muhabbeti dostlar. Şimdi onu biraz ele alacağım bu videoda ve şu gün batımına doğru giderken. Şu aralar evden erken çıkıyorum. Evden erken çıkmama rağmen gitmek istediğim yere yaklaştığım zaman gün batmış oluyor. <laughs> Bu da benim şanssızlığım mı desem, başka bir şey mi desem bilmiyorum. Neyse. Yalnız manzarayı çok seveceksiniz, ben size öyle söyleyeyim. Fren muhabbetine değecek olursak dostlar, doğru bildiğimiz yanlışlar var ve yaptığımız frenlemelerin çoğu yer yer yanlış. Burada Mudanya şeyleri mi kalkıyor ya? Aa. Hususi araçtır, 7 güvenlik arası. Oo, bir bakalım bakalım. Hususi araç giremiyor muymuş acaba? Evet, geldik manzaramıza. Şöyle burada motorumuzu istop edeceğiz ama dönmemiz lazım. Eğer sıkıntı çıkarmazlarsa burada videomuzu çekeceğiz. Şöyle bir dönüş alalım. Sıkıntı çıkarmazlar herhalde. Şöyle bir motoru boşaldıktan sonra. Aa, köpekçikler merhabalar, merhabalar, merhabalar. Şöyle mükemmel bir manzara var. <clears throat> Evet dostlar, sizi çok güzel bir yere getireceğim dedim. Burayı bilenler yoruma yazabilir. Karşımızda mis gibi deniz. Sağ tarafımızda ormanlık, zeytinlik falan vesaire. Arkamızda da dağların arasında batan bir gün batımı var. Neyse, bugünkü konumuz bu değil dostlar. Bugünkü konumuz fren yapmak. Doğru fren yapmak. Şimdi dostlar, ön freni kullanacağımız yerler var, kullanmayacağımız yerler var. Aynı şekilde arka freni kullanacağımız yerler var ve kullanmamamız gereken, yani medet ummamamız gereken yerler var. Bundan önce fren işleyişi nasıl oluyor size ondan bahsedeyim. Ön frenden konuyu açalım biz şimdi size direkt. Şimdi ön freni sıktığınız zaman ilk başta ön amortisörler devreye giriyor. Sıkışıyor abi.
Ondan sonra fren devreye giriyor. Eğer siz motora atlayıp direkt lak diye ön freni sıkarsanız ön amortisörler sıkışacak, zamanı bulamayacak ve ön lastik kilitleyecek. Kilitlediği gibi yere düşeceksiniz. Aynı şekilde çok hızlı gittiğiniz zaman arka frene lak diye sıktığınız zaman, yani hani arka frenle durmak istediğiniz zaman o da yanlış olacaktır. Yük zaten arka lastikte olduğu için, yani arka tarafta olduğu için ve frene de çat diye sıktığınız zaman arka lastik de kilitleyecektir dostlar. Ve aynı şekilde motor durmayacaktır. Motor kayacaktır. Hani şey gibi, Tofaş usulü böyle. Daha çok hızlanacaktır. Mevzu o. Ön freni nasıl sıkmanız gerekiyor? Hemen şöyle gelelim abi. Şöyle ufaktan başladınız. Sıkmaya başladınız, başladınız, başladınız ve en sonunda sıktınız. Fren sıkma muhabbeti budur. Eğer aniden böyle lak diye sıktığınız zaman ön lastik kilitlenecektir ve çat diye düşeceksiniz. Ön freni kullanmamanız gereken noktalardan birkaç tanesinden bahsedeyim size dostlar. Birincisi virajlarda. <laughs> Virajlarda ön freni kullandığınız zaman lastik direkt kilitleyecektir. Dengeniz bozulacaktır ve motor altınızdan lak diye kayıp şu uçsuz bucaksız <laughs> denize doğru gidecektir. Artık neredeyseniz oraya doğru veya bariyerlerde soluğu alabilirsiniz. Allah korusun, bunu istemeyiz tabii ki de. İkincisi, 30 kilometrenin altındayken, yani direksiyonu rahat rahat sağa veya sola çevirebiliyorken ön freni kullanmayın dostlar. Kullanırsanız gene aynı şekilde kilitleyecektir, dengesini kaybedecektir ve düşeceksiniz. 30 kilometrenin altında mümkün mertebe motosiklet dik bir konumdayken ve yani yavaşlamak için arka freni kullanın ama gene orada da birden basmayın. Aynı şekilde yavaş yavaş basın. Şimdi diğer mevzuya geçelim. Diğer mevzuya geçecek olursak, Allah korusun hiçbirinizin yaşamasını istemem ve bunu bilinçli şekilde yapanlar var, yapmayanlar da var aynı şekilde. Geçenlerde zaten Instagram'da, YouTube'da falan bir tane Repsol ön freni kilitliyor. Stopiye kalkıyor ve arabaya çarpıyor yanında park halindeki. Bunu çoğu motorcu izlemiştir zaten diye tahmin ediyorum. Güneşi yavaş yavaş kaybediyoruz dostlar. Şimdi şöyle, önünüze Allah korusun aniden bir şey çıktı. Ön freni sıktınız. Baktınız durmadı, bırakıp bir daha sıktınız. Arka lastik kalktı. Kesinlikle hiçbir şekilde panik yapmıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey ön freni sakin bir şekilde bırakıp motoru dik konumda tutmaya çalışmak. Ve sorunsuz bir şekilde arka lastik aşağı inecektir. Bunun sebebi ise dostlar, zaten çoğu şov adamları falan yapıyor bu mevzuyu. Ön freni birden sıktığınız zaman sert bir şekilde amortisörler kilitlenir.
Yani aşağı sıkışır. Ondan sonra bırakıp tekrar sıktığınız zaman ön lastik kilitleyip arka lastiği kaldıracaktır. Yani bu stopi dediğimiz olay gerçekleşmiş olacaktır. Tabii ki de bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ama olası bir köpek atlar önünüze, bir yaya atlar, bir şey olur. Başınıza öyle bir şey geldiği zaman kesinlikle düşüyorum abi, motor kafama geçecek sırttan falan filan muhabbetine girmeyin. Takla atmayacaksınız. Yapmanız gereken tek şey sakin bir şekilde ön freni bırakmak olacak ve motor aerodinamiği sayesinde yerine gelecektir. Yani arka lastik inecektir. Yani dostlar <coughs> özür dilerim. Yani dostlar, kabaca üstünden geçecek olursak freni sert bir şekilde sıkmıyoruz. Sanki ilk defa sevgilimizin elini tutar gibi. Hatırlıyor musunuz o liselik günleri falan böyle? İlk böyle sevgiliniz olduğunda acaba çok sıkıyor muyum? Böyle hani o tatlı telaş heyecanı falan var ya böyle. Aynı o şekilde düşünebilirsiniz motorun fren muhabbetinde de, özellikle ön freni. Böyle tatlı böyle tatlı sıkıyorsunuz abi. Ne böyle canını yakacak ve sizin canınız yanacak işin sonunda. Ne de hiç tutmayacak kıvamda olmayacak. Virajlarda kesinlikle kullanmıyoruz abi. 30 kilometrenin altında kullanmamaya özen gösterin. Zaten kullanırsanız asfalttan bir olursunuz. İkincisi, frenlerde en çok dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi yağmurlu havalar dostlar. Yağmurlu havalarda mümkün mertebe normal kuru zemine kıyasla daha çok fren mesafesi bırakmanız lazım. Çünkü yol tutuşu minimuma düşüyor ve lastikleriniz kötüyse ki 250 cc ve alt klasmandaki motorların çoğu kötü lastik, herkes için değil. Kötü lastik kullanıyor. Herkes için geçerli bir cümle değil bu. Olanlar için söylüyorum dostlar sadece. Mesafeyi uzatın. Yani fren mesafesi uzun olsun. Normal araç muamelesi yapın kendinize. Çünkü duramayacaksınız. Neyse şimdi ufaktan atlayalım ve size biraz manzara eşliğinde ben de kahve içmeye tekrardan gideyim. Zaten bugünkü temel amacım denize karşı bir kahve içmekte. Hadi hep beraber güzel bir manzara izleyip ondan sonracığımıza videoyu sonlandıralım. Ya sana ne oldu? Oğlum niye kavga ediyorsunuz ya? Şimdi buraya da bayağıdır gelmiyorum. Bu köpekler yuva yapmış. Saldırmazlar herhalde. Saldıracağını düşünmüyor. Tatlı tatlı orada simit yiyor. <laughs> Evet. Güneş tepelerin ardından batıyor. Kış ayları tepemizde artık kara bulutlar falan böyle. Şimdi biz de her fırsatta motora atlıyoruz. Bugün de havaların en güzel olduğu, böyle sıcaklığın biraz daha yukarıda olduğu. Öğlen 3 gibi 18 dereceleri falan gördü. Şu zeytin ağaçlarının arasından böyle denizi görüyor musunuz dostlar?
Dediğim gibi kesinlikle dostlar bu fren muhabbetine dikkat edin. Ve şimdi de manzaranın keyfini çıkarın. Of! Bakar mısınız abi? Şöyle, şöyle, şöyle. Manzaranın dehşet güzelliğine bakın. Şu köpekler umarım saldırmazlar. Oğlum çok güzel bakıyorsun ama saldırma, tamam mı? <laughs> Köpekleri görünce bildiğimiz her şeyi falan unuttuk. Şimdi kahve içmeye doğru akıyoruz. Bugün ben ne yaptım diye soracak olursanız dostlar, <laughs> yıl sonuna geliyoruz artık. Yeni yıla hazırlanmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Hazırlanmak dediğimiz böyle güzel kıyafetler almak falan filan değil tabii ki de. Spora yöneldim. Her Aralık ayında, aralığın başlarında falan diyete giriyorum elimden geldiğince. Çünkü Mart, Nisan aylarında falan Antalya'ya tatile iniyorum. Bahar aylarında daha güzel oluyor orası. Çünkü yaz aylarında ayrı bir eziyet oluyor. Çok fazla sıcağı da sevmiyorum. Çok fazla soğuğu da sevmiyorum. Ben sürekli ortalardayım. Bundan dolayı diyete falan giriyorum. Öyle bir biraz karın kasları falan böyle bir şeyler bir şeyler. Ondan sonracığıma akşamları kitap okumaya özen gösteriyorum. Tavsiye ederim size. Sosyal medyada minimum zaman geçirirseniz kendinizi maksimum geliştirmiş olursunuz. Bunlara özen gösterin dostlar. Yani benim size bahsedeceğim muhabbetler 3 aşağı 5 yukarı böyleydi. Ben buradan sakin bir dönüş yapmam lazım. Çünkü iki tarafta benim döneceğimi görmeyecek. Neyse. Kedi. <laughs> Kendinizi geliştirmeye bakın dostlar. Kendinizi ne kadar geliştirirseniz, kendinizi ne kadar üst seviyeye çekecek olursanız bir ortama girdiğinizde vereceğiniz enerji, alacağınız tepkiler maksimum muhabbette olacaktır zaten. Öyle söyleyeyim ben size. Yani GPM tarafında muhabbetler böyleydi. Bugün pratik bilgiler köşesinde fren muhabbetinin öneminden bahsettim. Kullanmamız gereken ve kullanmamamız gereken noktalardan bahsettim sizlere biraz. Umarım bu bilgiler işinize yarar. Umarım bu bilgiler size fayda sağlar. Videolarımı beğeniyorsanız like tuşuna, kanala hala abone değilseniz abone olur. Zilleri açıp yorumlarınızı atarsanız sizlerle beraber daha güzel yerlere geleceğime inanıyorum dostlar. Hepinizi çok seviyorum. Her şey sizin için. Elimden geldiğince size güzel bilgiler aktarmaya çalışacağım bu süreçte.
Abone olup zilleri açıp like atıp yorum atmak, bunların hiçbiri ücretli değildir. Hepinizi çok seviyorum. Daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle. GPM kaçar. O da kararsız, ben de kararsız.